Bugün sizinle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ismini İnternet Kafe Simülatör'le sizin karşınızdayım arkadaşlar. Ben bunu daha dün yükledim arkadaşlar. Günleri daha bilmiyorum. Günü unuttum. Sadece masalar falan filan ekledim. Bugün sizinle birlikte PES yapacağız. PSG 4 yapacağız. Ve yeni bir tane şunun gibi getirmeyi düşünüyorum. Ama birazcık para lazım bize. Ben bayağı bir geliştirdim. 2000 lira falan filan kaldı bende. Sonra bunları zaten yaptım arkadaşlar. Şimdi içeriye bir bakalım. Burası 25 derece sıcak. Burası da 25 derece sıcak. Burası soğuk olabilme ihtimali var arkadaşlar. Aynen. Çünkü benim taktığım çok büyük ve küçük odaya zor yetiyor. Bu kadar arkadaşlar. Şunu bir bırakalım. Arkadaşlar bu arada size bir şey öğreteceğim. Şimdi bazılarınız diyor ki abi mutfak nasıl açılır? Çok basit arkadaşlar. Şu anda benim mutfağım açık ama tekrar göstermek istiyorum. Şu mutfağım açık benim. Şöyle içeri gireyim hatta. Oyun kasabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. Şöyle bir oturalım. Ben buradan sipariş vermiştim en son. Merak etmeyin. Arkadaşlar hemen şurada. Arkadaşlar buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi böyle birkaç, ben de unuttum şimdi. Şimdi buna basıyorsunuz birkaç kere. Sonra burada bunlar çıkacak. Para verip açıyorsunuz. Ben sadece arkadaşlar mutfağı açmak istedim. Başka bir yere dükkanı ilerlettikten sonra açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu kadar yani. Şu anda bakalım hangi masalarımız dolu. Masa sıfır dolu. Sıfırdan başladım arkadaşlar. Bakalım ablamız. Gene reklama gitti arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. Of be, masa bir zeka ablamız işte. Yetişemedik arkadaşlar. Burada da fiyat koyabilirsiniz. Mesela ben suyu 10 lira yaptım. Bana oyun kendisi ayarladı. Ben biraz indirmek istedim. Yoksa batmıştık arkadaşlar. Burada da istediğiniz şeyleri alabilirsiniz. Para veriyorsunuz. Ben 7 tane enerji içeceği istedim falan filan istedim. Ama kendiniz yiyemiyorsunuz. O da var. Dur kastı.
Buradan da sipariş ediyorsunuz. Şöyle şu order'e basıyorsunuz. Sonra burada ikide basıp çıkıp mutfağa gidiyorsunuz. Şöyle 5000 lira para istiyorum ben. Tamamdır. Bizim için. Şimdi acaba 5000 liraya yapar mı? Arkadaşlar yaparız ama bize ucuz şeyler lazım. İlk önce pesimizi ucuz şeylerle, sonra ilerledik zamanlarda. Arkadaşlar bir şey daha soracağım. Bu eşyalarımızı nasıl satabiliriz? Bilenler varsa yorumlarda yazabilirse çok memnun olurum. Zamanlara girdim. Şimdi küçük bir televizyon alacağız. Şu olur. 4147 TL'miz kaldı. Şimdi bu bizim PES masamız. Bunu da alalım. 2648 liramız kaldı. Tamam, buraya girdik. Klavyeye gerek yok. PES aletini alalım. En ucuzu 1 milyar 300. Sonra en ucuz ne kaldı? Sanırım sandalye kaldı. Heh, yetiyormuş. Bunda bir de. Arkadaşlar geri geldim. Bekledim bir eşyaların gelmesini. Oynadım bu arada. Ne oluyor lan? Çık bir şu masadan ya. Az önce müşteri gitti arkadaşlar. 8 dolar kazandık. Yavaş yavaş arkadaşlar. Bunda 2 bölüm tek çekebilirim ya da 5 bölüm. Daha düşünüyorum arkadaşlar. Ki o da hesabı kapat kaybetmesem. Bu ne acaba? İngilizcem yok maalesef. Sadece mouse biliyorum. Bir de şey PES kolu Zarmat. İlginç, ilk defa duyuyorum arkadaşlar. Lan. Ama böyle bir şey iste. Ha. Çok çirkin arkadaşlar. Acayip çirkin ya. Bu ne? Ben bir ara PES yapmıştım arkadaşlar. Yaptım ama oyun beni attığı için PES aletlerini kaydedemedim diye Yani 3000 lira yüzünden her şeyimiz gitti. 120 dolar iyidir, iyi idare. Şu anda bu PES'i iyi oynayanlar tanır. PES diyorum ya. Bu oyun bence güzel ama Barışçı'yı tanıyanlar varsa Barış abiye de selamlar. Herkese Barış abinin benim hoşuma daha çok gitti. Ama ben bunu bulunca işte bu hoşuma gitti. Önceden kaydetmeyi bilmiyordum. Mesela arkadaşlar bu elimdeki kutuda ne var biliyor musunuz? Masa. Hayır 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 hayır. Abi. Bizim bu masamız. Şöyle koyacağım. Aynen. Yapalım. Arkadaşlar masa bu tek masa. Benim de önerim bunu almamız. Yani televizyon gibi bir şey ya ben bunu. Ya aslında oyunda bir saçmalık var. Oyunu kaydetmiyor. Bunda bazı arkadaşlar bulamıyor. Hani ben onun videosunda 20 dakika sonra atarım belki. Az sonra gideceğim, uyuyacağım, kaydedeceğim oyunu. Bunda niye acaba? Kasa. Yapıyoruz şimdi. Çünkü göremiyorum arkadaşlar. Oğlum ne oluyor lan? Oho, ben her şeyi karıştırdım arkadaşlar. Yüz tarafı buraya bak. Tamam şimdi kafa gitti arkadaşlar. Bunu kabul etmeyecek ya. Ne oldu ya? Niye oluyor? Abici abici. De abi ya, yapmayın bize. Oğlum ben televizyon sipariş. Aa. Ya bu ne ya? Allah aşkına ya. Oyun var ya. Nefret ediyorum. Gıcık oldum ya. Niye ya? Aynı değil. Hele bak. Sanki. Hele bakın. 800 lira da ona gitti. Ben bilseydim ben niye alıyordum?
Arkadaşlar yok. Yok. Öyle bir şey yok. Saçmalık ya. Çok saçma. Allah. Şu şey olmasa işimiz tak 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 bitmişti. Biraz ses geliyorsa kusura bakmayın. Kalelik teyze bak. Zaten en çok para da bundan geliyor. 3000 4000 lira falan filan var. Yo yo şu değil, elimdeki değil arkadaşlar. Dönmesini bekliyorum. Oha. Hadi abi siktir gidin ya. Tekrar deneyeceğim. Ya nasıl kabul etmiyor? Televizyon dedi. Ya ben böyle. Bari satan diyoruz da satacağım. 10 dakika sonra hemen bir bakayım ekran ne kadar. Ona göre konuşalım. Bakalım bakalım. Geç geç.
Arkadaşlar bence biz bunu öbürüne bırakalım. Tek çaremiz arkadaşlar. Güzel video beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.